Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Yemek Tarifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırın kullanmadan hazırlayabileceğiniz oldukça pratik bir tatlı tarifim var. on dakika içerisinde hazırlayıp servis edebileceğiniz, yapımı oldukça pratik bir tatlı tarifi. Herkesin denemesini tavsiye ederim. İsterseniz tatlımızın hemen yapımına geçelim. Öncelikle bir paket kakaolu bisküviyi rondodan çekip karıştırma kabımın içerisine aldım. İçerisine eritilmiş bir çay bardağı kadar tereyağımı ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Yaklaşık iki üç yemek kaşığı kadar yağ erittim. Bisküvimizi ve yağımızı iyice birbirine karıştıralım. Bu şekilde yirmi santim büyük küçülebilen kare kalıp kullandım. Kalıbımı servis tabağıma koydum ve hazırlamış olduğum bisküvimi kalıbımın içerisine boşaltıyorum. Eğer bu şekilde bir kalıbınız yoksa kare borcamda veya yuvarlak borcamda da hazırlayabilirsiniz. Bisküvimi kalıbımın içerisine döktükten sonra her yerine eşit miktarda yayıyorum ve metal bir kaşık ile üzerine iyice bastırıp bisküvilerimi sıkıştırıyorum. Bu şekilde bir yemek kaşığı kullanırsanız daha iyi oluyor arkadaşlar. Tatlımın bisküvili kısmını hazırladım. Buzdolabıma koyuyorum ve diğer kısımlarını hazırlamaya geçiyorum. Krem şantili kısmı için karıştırma kabımızın içerisine bir paket krem şanti, bir su bardağı soğuk sütümüzü alalım. Koyulaşıncaya kadar iyice çırpalım. Yaklaşık altı yedi dakika çırpmaya devam edelim. Krem şantimi güzel bir şekilde çırptım. Bu şekilde koyulaşması gerekiyor. Krem şantim koyulaştıktan sonra içerisine bir çay bardağına yakın damla çikolata ekliyorum. Ve bir adet küp küp doğramış olduğum muzumu içerisine ekliyorum. İsteğe bağlıdır. İsterseniz hiçbir şey eklemeden de bu tatlıyı hazırlayabilirsiniz. İsterseniz de içerisine farklı malzemeler kullanabilirsiniz.
Spatula ile güzelce karıştıralım. Dolabımdan çıkardığım tatlımın üzerine hazırladığım krem şantili kısmı boşaltıyorum. Tamamını koyarak üzerini spatula ile güzelce düzeltiyorum. Düzgün olması için üzerini spatula ile bu şekilde düzeltelim. Her yerine eşit miktarda yayalım. Tatlımın bu kısmını da hazırladım. Şimdi buzdolabıma koyuyorum ve buzdolabımda en az bir saat kadar bekletiyorum. Ev yapımı çikolata sosumuza geçelim. Tenceremizin içerisine iki üç yemek kaşığı şeker, bir tatlı kaşığı dolusu kakao, bir tatlı kaşığı dolusu buğday nişastası kullandım. Kuru malzemelerimi içerisine ekliyorum ve iyice karıştırıyorum. Bu şekilde yaptığınızda pürüzsüz bir kıvamda oluyor. İçerisine iki yüz elli milim sütümü ekliyorum. İyice karıştırıyorum. Daha sonra ocağımın altını açıyorum ve kaynayıp koyulaşıncaya kadar sürekli karıştırarak pişiriyorum. Çikolata sosum kaynamaya başladı ve koyulaştı. Bu aşamada içerisine bir çay kaşığı margarin veya tereyağı ve bir tatlı kaşığı kadar da sürme çikolatamı ekliyorum. Sürme çikolatanız yoksa normal çikolata da kullanabilirsiniz. Eriyene kadar iyice karıştırıyorum ve ocağımın altını kapatıyorum. Çikolata sosumu soğumaya bırakıyorum. Çikolata sosumu iyice soğuttum ve tatlımın üzerine bu şekilde gezdiriyorum. Çikolata sosunuzu iyice soğutmanız gerekiyor arkadaşlar. Alt kısmı krem şanti olduğu için sıcak döktüğünüzde krem şantisi eriyebilir. Çikolata sosumu döktükten sonra bu şekilde spatula ile her yerine yayıyorum.
Tatlımı hazırladım. Bu şekilde hazırladıktan sonra buzdolabıma koyuyorum ve on on beş dakika bekletiyorum. Dolabımdan çıkarttığım tatlımı kalıbımdan çıkartmak için kenarlarını bu şekilde bir bıçakla çiziyorum. Bu şekilde yaptığınızda daha kolay çıkıyor. Kenarlarını çizdikten sonra tatlımın etrafındaki kalıbı çıkartıyorum. Büyüyüp küçülen bir kalıp olduğu için çok kolay bir şekilde çıkıyor. Artık tatlımı dilimleme aşamasına geçiyorum. Ben bu şekilde dokuz dilim yaptım. Tatlınızın büyüklüğü, küçüklüğü, miktarı size kalmış. İsterseniz daha büyük kalıplarda miktarını artırarak da yapabilirsiniz. Bu şekilde dilimleyelim. Her dilimlediğinizde bıçağınızı bir peçeteyle silerseniz arasındaki malzemelerin birbirine karışmasını önlemiş olursunuz. Tatlımın üzerini süslemek için Antep fıstığı tozu kullandım. Üzerini süslemek tamamen size kalmış. Dilediğiniz şekilde süsleyebilirsiniz. Tatlımdan bir dilim alıp nasıl göründüğünü sizlere de göstermek istiyorum. Kesinlikle denenmesi gereken bir tatlı. Oldukça pratik ve fırın kullanılmadan yapılan bir tatlı. Tadım aşamasına geçelim. Gördüğünüz gibi yumuşacık, ağızda dağılan lezzetli bir tatlı diyebilirim. Eğer sizler de daha önce denemediyseniz kesinlikle bu tatlıyı denemenizi tavsiye ederim. Tam tutan bir tarif, gönül rahatlığı ile deneyebilirsiniz. Herkesin kolaylıkla hazırlayabileceği, yapımı oldukça pratik bir tatlı tarifi. Kesinlikle herkesin denemesini tavsiye ederim. Şimdiden yapıp deneyen herkese afiyet olsun. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için YouTube kanalımıza abone olup zil sesini açmayı unutmayın. Instagram sayfamda da tariflerimi aktif olarak paylaşıyorum arkadaşlar. Bizleri oradan takip ederek de destekleyebilirsiniz. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yapmayı kesinlikle unutmayın.